Sizlerle, sizlerle beraber arkadaşlar oyunu oynuyoruz ve çok bug var. Ya böyle bug görmedim ben ya. Sen yürüyebiliyor muyum? Neyse arkadaşlar böyle güzel. Eğilim. Kalktım. Tamam. Kasma yok.
Sen yanarak ölmüşsün.
Ben tepelensene. Şey oğlum şey oldu. Bekle seni operatör yapayım. Operatör. Arkadaşlar. Efekan da geldi bu modumuza. Değil mi? Ama arkadaşlar çoğu zaman Efekansız oynayacağım. Değil mi Efekan? Çünkü çok gelmiyorsun sen. Gel Efekan. Bekle. Neden sabah olmadı? Evet tamam. Arkadaşlar bir kerelik yaptım. Neden böyle anlamadım. Gel. Nether'a gideceğiz. Bastion arayacağız. Bastion arayacağız arkadaşlar. Ha dur doğru ya, senin demir setin yok. Sen demir set de yapalım. Neredesin sen? Bana vurma bak. Tek atışlık canım var. Gel ilk önce buraya spawn point'ini al. Gittim yirmi tane obsidian topladım ha. Kum köyüyle bu buranın şey. Tıkla bir tane yatağa. Yatağa tıkladın mı?
Hı hı.
Yeniden doğma noktan ayarlandı mı? Tamam şimdi gel. Senin için biraz demir toplayacağız. Ha dur, bende altı tane demir varmış belki. Sandıkta demir var mı?
Bilmiyorum.
Bakayım. Gerçekten de yok ya.
Ben bir tane yere eğer aldım.
Eğer alma oğlum.
Hayır, evcilleştir.
At evcilleştirme, sonra ölünce üzülürsün. Efkan bir tane kask yeterli mi sana?
Kask mı yaptın?
Evet. Aa, kask. Bekle şimdi madene gireceğim.
Sen aldın.
Alsana oğlum şunu ya. Arkadaşlar sadece bir bölümlük mü ne geldi Efekan? Değil mi Efekan? Efekan.
Tamam da ben gidiyorum.
Nereye?
Tepe atarım.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Evde demir, hani köy. Kum köyündeki demirci var ya, demir kazma alacağım.
Ha. Ben demir arıyorum burada.
Ya ben acıkıyorum neyse.
Buradaki demirlerin hepsini bitirmiş de olabilirim.
Demir kazmayı alıp ben tepe atarım.
Patla. Tamam zararsız. Bir şey yapamaz.
Sen besçini ararsın, ben de altın parçası toplarım o zaman. Onu daha çıkma ha yo.
Ya bulmuşlar ne arıyor burada ya? Tek değil. Nerede o?
E, iki tane portal açmışsın sen.
Evet. Çünkü oğlum direkt kale çıkıyor ya. O yüzden. Gittim yirmi tane obsidyen topladım. yirmi tane çok fazla değil mi?
Yok çok az.
Yok ben olduğum yerde dönüyorum. Sana T P atıyorum ben. Burada demir kalmamış. Tamam. Işınlar nereye istiyor? T P istiyor. Ne yaptın? Neyse. Hadi gel buradaki madene gireceğiz.
Ben lava atlayacağım orada.
Ya deli misin ya? Envanteri koruyor ka.
Yemek yemek. Yemek kardeş. Kardeş konuşamıyorum.
Gel verem verem. On otuz tane.
Şimdi çek git.
Ya ne diyorsun Efekan ya?
Neyse. otuz üç tane. Yalancı.
Ben ne dedim ya?
otuz iki dedi.
Hmm.
Burada daha beş tane daha demirimiz var.
Çok bak olabiliyor ya.
Aa, otuz bir tane ekmeğim kaldı. otuz artık. Ben creator yapıyorum.
Kaçta başlamıştık lan biz?
elli dokuzda bitecek.
Emin misin?
Diyeceğim moddan çıktık bilmem ne de. Daha fazla oluyor o zaman.
Ama saat on iki oldu.
Bitti. Kapat.
Oğlum kapatırsam şey olacak. Arkadaşlar on iki altıda bırakalım. Ulan boş yere sinirleniyorum ya Rabbim ya Resulallah. Efekan için demir topluyoruz. yirmi iki tane oldu. Full setim var da daha eşyalarım da var. sekiz tane daha topladım mı yeterli. otuz tane olsa. on iki altıda bıraksak yeterli. Şuradakisini kapatacağım. Boş yere sinirleniyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
yirmi yedi tane olmuş. Yeterli mi? Değil. üç tane daha alayım, tamamdır. Hadi üç tane demir çıksana ya. Oyun cimri misin?
Sen madenden çık.
Neden ya?
Bende çok demir var.
Hadi bakalım. Ne?
Madenden çık, bende çok demir var.
Kaç?
Dur şunları da kırayım.
Bende yarı istek var.
otuz iki tane o zaman.
Nereden bildin?
Yarım stik. Bende otuz üç tane.
Tamam o zaman full olur.
beş tane pişmemiş. Ay pişmiş. otuz üç tane pişmemiş.
Tamam kil çek.
Bence de çekmeyeceğim.
Oğlum maden fırının var.
Ne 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 ne.
Furkan saçmalama. Gel işte. Hadi bakalım. Bu on altıyı buraya atıyoruz. Neyse on yedi tane olsaydı. Demirleri at bana. Bunlar pişsin arkadaşlar, bunlar pişince geliyoruz. Arkadaşlar geldik. üç dakika daha oynayacağız. on birde biter. Aldın mı demirleri? Tamam. Sen biraz odun atıyorum. Attım şunu da.
Ölsün kardeş.
Yeterli değil mi? Kask yapma.
Yapmayacağım.
Kask yaptık çünkü sana. Arkadaşlar kasıyor ya. Sonra anında iki dakika kaldı. iki dakika. Hadi. Yaptın mı hepsini? Bütün eşyaları.
Yaptım. Bitti.
Bitti mi? Hadi.
Örsü de yapıyorum.
Evet, Bastion arayacağız. Ender inci salacağız abi Bastion'dan, biliyorsun değil mi?
Örtümüz hayırlı olsun.
Tamam. Hadi hızlı gelsene ya. Hadi bak. Neyse arkadaşlar, video kapatıyorum. Video kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.